Köpek kafalı insanlar hakkında. Köpek kafalı insanlar anlatalım. Çok uzun bir diyarda normal kafalar yerine köpek kafalı <laughs> olan insanlar yaşıyormuş. Bayağı ilginç. Kalabalık dikkatle dinliyor ve devam etmeni istiyor. Onların hayatı elleri üzerinde yürüyor, toprağı yiyor ve ağaçları tepelerinde yaşıyorlarmış. Ağaçların tepelerinde yaşıyorlarmış. Dinleyiciler hikayenin sonunu duymak istiyor. Mutlu son yapalım baba. Kötü son yapsak bizi dövebilirler. Hala uzaklardaki ülkelerde yaşıyorlar. Tam olarak nerede olduklarını da kimse bilmiyor. Hava aydınlanıyor bile. Misafirlerin yarısı evlerine gidiyor. Diğer yarısı da masaların altında uyuyakalmış. Biz dinlenelim. Kalbimi ver artık be. İki gündür dinleniyorum. Bir kalp vermem mi be? Ee, bugün şehirde at yarışı var. Kahverengi atın kazanacağına dair söylentiler duyuyorsun. Ben buna okarım. Bütün birikimini kahverengi ata yatırıp kaybediyorsun. O... Ya ben kahverengi değildi ki o. Beyaza yatırdım ben. Ziyafet bugün de devam edecek. Ee, espri yapalım. Espriden bize zarar gelmiyor. Bu akşam birçok misafir bir araya geliyor. Kralın bölük komutanı bile geldi. Tezahürat bekliyor. Önceden hazır... Daha yakından bakalım. Komutanın yüzü yara bere dolu. Bu son derece sert bir adam. Komutan yavaş yavaş sinirleniyor. Eğlence istiyor. Sihir hakkında bir hikaye okuyalım. Büyü ve ejderhalarla ilgili bir hikaye yaratıyorsun. Komutan sıkıntıdan esniyor. Yapma baba komutan. İki şövalye yap, o değildir ya. Komutan böyle şeyler, böyle güzel bir lady'nin aşkını anlatıyorsun. Kom iyi, iyi komutan iyi yerdeymiş, tamam. <laughs> Komutan iyi yerde. Halk ozanların daha yüksek sesle şarkı söylüyor. Halk ozanları daha yüksek sesle şarkılar söylüyorlar. Aşçılar yeni atıştırmalıklar getiriyor. Kral bizzat ziyafete kat- katılıyor. Dans edelim. Kralla dalga geçme baba. O takılsın kendine. Şarap içip dans ediyorsun. Çok eğleniyorsun. Kral içki içip dans etmekle ilgilenmiyor gibi görünüyor. Ama satranç oynamaya hazır. Oynayalım, kaybedelim. Şahı oyna. Ne anlatıyorsun? Saatler çabuk geçiyor ve oyun sona yaklaşıyor. Kralı buradan yaparsam kralı... Aa, bunu yaparsam kralı yenerim. Ben kaybetmek istiyorum. Evet. Güzel. Soylular heyecanı fark edip seni oynamaya davet ediyor. Oynayalım. Ertesi gün morlukların nereden geldiğini bile... Yapma be baba, nasıl sakatlanabiliyorum ya? Akşam yemeğinde hapishane müdürüyle tanışıyorsun. Senin bir kaçağa benzettiğini söylüyor. Ee, şarap verelim. Hapishane müdürü yumuşuyor. Aptalca sorular sormayı bırakıyor. Kral, Güney Krallıklarının karşı askerlerine karşı bir sefer başlattığını duyuruyor. Savaşçıların çoğunu toplayarak şafakta yola çıkıyor. Şato bomboş. Aha, tam vakti baba. Nerededir ki? Yatak odasında değildir baba. Önemli bir şey olduğunu tahmin ediyorum. Şansını tünelde denemeye karar veriyorsun. Algım var. Düz gidelim. Düz gidiyorsun. İçgüdülerin seni yanıltmıyor. Sağ diyelim. Öldük.
Düz gidelim. Sola gideceğim. Ee, kralın şarap mahzenindesin. Fıçıların arkasında küçük bir kapı var. Kapıyı inceleyelim. Kralın odasının etrafındaki her şey pahalı kumaşlar, altınlar ve resimlerle süslenmiş. Böyle yaşamak hoşuna giderdi. Zemini inceleyelim mi? Duvarları inceleyelim. Duvarlarda bir gizli geçit olabilir. Soğuk hava geliyormuş. Bak orada bir işte var, bir geçit var. Yüz. Kimsin sen? Ben kralım. Öyleyse neyi seviyorum? Yapma be. Sıradan bir adam buradan geçebilmek için üç bilmeceyi çözmek zorunda. Dikkatle dinle. Başlayalım. Bir şeyim var. Armut gibi yuvarlak. Ortası ıslak. Sık sık su akar arasından. Göz. Yumuşağım yün gibi. Bataklık gibi. Beni şişiren olurum kurbağa gibi suda büyür. Ne diyorsun? Sünger işte. Çok kolay soruyorlar lan. Gece için yapılmış olsam da güneşin kız kardeşiyim. Ateş gözyaşlarımı akıtır. Mum. Ya biraz daha basit sorsaydın yani. Bu ne biçim bir kolay soru. Kendini küçük yuvarlak bir odada buluyorsun. Her yere altın ve değerli mücevherlerle dolu. Dolu sandıklar var. Odanın ortasında bir sunak ve üstünde küçük bir cam şişe var. E, merkeze girelim. Odanın ortasına geliyorsun. Odadaki asıl hazinenin bu olduğu anlaşılıyor. Şişeyi kır. Kırıkların arasından mor bir duman yükselmeye başlıyor. Aynı anda sandıkların birden aynı renkte bir cisim girdap halinde şişenin içindekilerle birleşiyor. Duman bir adamın silüetini alıyor ama bir anda kanatlar ve boynuzlar ortaya çıkıyor. Sen şeytansın, sen de ölümlüsün. Ne olmuş? Verdiğin tüm kararlar seni buraya getirdi. Artık sadece bana itaat edip işin sonunu görmen. Hayır, seçme şansım var. Şeytana boyun eğmeyeceğiz. Biz çocukluğumuzdan beri yoksullara yardım etmeye çalıştık. Elimden geldiğince fakirlere, fukaralara, yardıma muhtaç insanlara yardım ettim. Sen eğer bir şeytansan seni yok edeceğim oğlum. Bekle sen. Kral hazineye geliyor. Dokunma. Şeytan birden kılıç alıp krala saplıyor. Şeytan her şeyi ben mi yapmak zorundayım diyor. Hocam çok kuvvetli ya. Vücudumu bulmama yardım ettin. Bunun karşılığında birkaç saatliğine yaşamana izin veriyorum ama sakın yoluma çıkma. Şeytanı kovalayacağım. Merdivenleri tırmanırken şeytan yerine muhafızlardan birini görüyorsun. Diren, direneceğim. Yakalanıp hapse atılıyorsun. Buradan beni çıkarın. Prens hücreni ziyaret edip her şeyin nasıl olduğunu anlatmanı istiyor. Anlatıyorum. Prens yeter ar gerçekten. Bu masallara inanacağımı mı sandım? Bütün bunlardan son son verme. Yapmayın, yapmayın. Ben iyi bir insanım. <laughs> Şehrin sonundaki dar ağacına götürülüyorsun. Şehrin içinden geçtikten sonra sırada... Aa burada ne var lan? Burada şeytan var değil mi? Hayaletler falan gelmiş şuralara. Buralar yoktu sanki. Bak buralarda da yaratıklar var arka tarafta. Şehrin içinden geçtiğin sırada Yazıhanenin alevler içinde olduğunu görüyorsun. İçeriden çığlıklar duyuyorsun. Yukarıda kanlı ay yükseliyor. Muhafızları dinleyelim bakalım. Muhafız, duydun mu? Herkes kehanetin gerçekleştiğini söylüyor. Kıyamet günü geldi. Dar ağacına götürülüyorsun. Prens izlediği sırada cellat boynuna imleyi geçiriyor. Maceranın sonuna geldik gibi duruyor. Son sözlerimi söylemek istiyorum. Son sözlerini söylemeye karar veriyorsun. Ağlayacağım. Ağlayıp bahtına sövüyorsun. Ayağının altında zemin açılıyor ama aşağı düşmek yerine yukarı doğru uçmaya başlıyorsun. Boynundaki imlek de çözülüyor. Muhafızlar kılıçlarını çekip dikkat, dikkatlerini ormana yükseltiyorlar. Ağaçların arasından parlak bir ışık yayılmaya başlıyor. Orman cadısı seni kurtarıyor. Orman cadısı şeytan kralı öldürdü. Mahkum. Onun elinde sadece bir araçtı. Artık krallığı tehdit eden asıl şey şeytan. Ölümden kıl payı kurtulup hayretlerle olanları izliyorsun. Prens aceleyle konseyi topluyor. Konseye bu sefer orman cadısı ve komutanlar da katılıyor. Prens hikayeni tekrar anlatmanı istiyor. Söyleyelim. Hocam ben böyle böyle şeyler yaşadım yani. Şeytanın ölmesi gerek. Ee, bu ne? Yapman gerekeni yaptın. Özgürsün artık ama şeytanı alt etmek için ya... Oğlum tabii ki de kabul edeceğim lan. Video bir uzadı bu arada, bir saat. Orman cadısı ve prensle birlikte tüm şehri baştan sona tarıyorsunuz. Fakat bakmadığınız tek bir yer var. O da tahtalarla kapatılmış vebalı ev. Aha, farenin bizi götürdüğü yerde. Cadı büyü yardımıyla evin içini kolaçan ediyor. Çok geçmeden yerde gizli bir geçit açılıyor. Cüce cinlerin pususuna düşüyorsun. Savaşın ortasında prensin dört bir yanından saldırdığını görüyorsun ve ölmek üzere olduğunu görüyorsun. Prensi kurtaracağım. Prensin hayatını kurtarıyorsun. Sana olan bakış açısı bir anda değişiyor. Prensi kurtarıp var ya bu var ya bu şeytanı da ayağımın altına alacağım, beklesen. Savaş devam ediyor ama bir süre sonra cüce cinler çekilmeye başlıyor. Savaş meydanında dolaşırken ölülerin arasında şeytanı görmüyorsun. Prensle bir konuşalım. Sonraki adımları tartışıyorsunuz. Hayatımı kurtararak sadakatimi kazandın. Zor zamanlardan geçiyoruz. Benim de güvenebileceğim bir komutana ihtiyacım var. Sana kumanda etmem için bir bölük asker... Oğlum ben köylüyüm lan, ne kumandası? <laughs> Manyak mısın? Savaşçıları alayım ben. Bir savaşçı bölüğüne kumandan oluyorsun. Bir sürü cüce cin seni fark edip bir anda hücum ediyor. Saldırın! <laughs> Hoppala, şişeyi kırmıyorum. Ya baba kırsam da kırmasam da aynı şey oluyormuş ya lan. Sokakta bir ses duyuyorsun. Daha yakından bakınca anneni görüp şaşırıyorsun.
Annemi de, annemi de kurtaramayacaksam. Ulak, köyden bir haber geliyor. Bir grup cücecin tarafından esir alınmışlar. Plan hakkında bir konuşalım. Orman cadısı şeytan tam gücüne ulaştı. Krallığın düşmesine saatler kaldı. Prens konseyi topluyor. Ne yapmamız gerekiyor? Savaşacağız lan. Böyle bir zamanda bile umudunu kaybetmiyorsun. Savaşacağız baba. Excalibur'u arayacağım. Bu ne? Ya ben nereden bileyim? Bilemem bilemem. Hangisi bilemem. Ula hangisi bilemem. G bilmem ne. U bilmem ne. K bilmem ne. Oha buldum lan. Allah'ım ne bahlı adamım ben, buluyorum. Tavandan tozlar dökülmeye ve duvar yerinden oynamaya başlıyor. Önünde ortasından karanlık bir figür olan bir odaya uzanıyor. Meşaleyi kaldırıp bir bakalım yani. Öyle mal mal koşmayalım. Prens konseyi son kez topluyor. Şeytanın hapsedilmesi için gereken şeyi masaya koyuyorsun. Şimdi plan yapma zamanı. Şeytanı parçalayacağız. Bu işin kendim yapmazsam nasıl kral olmaya layık olabilirim ki diyor. Bir süre cin sürüsü ana kapıdan gelip seni gafil avlıyor. Asıl kuvvetler gelmeden savunmayı düzmek gerek. Şimdi beyler, savunmayı yukarı koyarsak güzel bir savunma yapılabilir ama bir şey değiliz. Savaşçıyız ya. Savaşçı olduğumuz için aşağı koymam gerekiyor diye. Evet. Savaşçı dediğin aşağılarda durur. Muhafızlar cüce cinlerle savaşmak için geliyor. Şeytan hala gönül, gön, görünürlerde <laughs> yok. Hocam ben var ya gerçekten okumayı unutmaya başladım. İki saattir falan okuma yapıyorum şurada. Bekleyelim. Doğru zamanı bekliyorsun. Tek bir tane vurabileceğiz. Bekleyin. <laughs> Ucu bucağı görünmeyen cüce cin ordusunun arasından şeytan görünüyor. üç metrelik boyuyla mua- muhafızları sinek gibi eziyor. Prens Excalibur'u alıp savaş alanına koşuyor. İleri! Prensin şeytanın kafasını karıştırdığını görüyorsun. Şişeleri etrafa saçıyorsun. Şişeleri ağzını kapa. Dolu şişeleri şişe Dolu şişeleri birer birer mühürlüyorsun. Sonuncusunu kapatıp yorgunluktan yere yığılıyorsun. Prens, aha kurtardık lan ülkeyi. Lan biz neyiz ya? Şatonun misafir odasında uyanıyorsun. Şeytanla savaşın üzerinden bir hafta geçtiğini öğreniyorsun. Bugün de prensin taç giyme günü. Taç giyme törenine gidelim. Bütün soylu ahali ve tüm köylüler toplanmış. Orman cadısı ile ön sırada taç giyme törenini izliyorsun. Prens aniden seni yanına çağırıyor.
Prens, herkesi krallık adına yaptıkların için teşekkür etmeye davet ediyor. Halkın önünde hürmetle diz çöküyor. Artık bir kahramansın. Güzel oyundu. Ben sevdim. Hayatımızı bir öyle bir şey yapmak güzel oldu benim için. Umarım videoyu beğenmişsinizdir beyler. Abone olup like atmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Hoşça kalın, bay bay.